Doğa ve Fatih'in aşklarına yenik düşüp birlikte olmaları, hikayeyi hem duygusal hem de çatışma dolu bir noktaya taşımış. Doğa'nın pişmanlığı ve Fatih'in onu yeniden kazanma çabası, aralarındaki gerilimi artırırken, hikayeye bir tutku ve mücadele katıyor. Doğa'nın Giray'dan boşanma kararı, hikayenin başka bir boyuta geçmesini sağlarken, Giray'ın başında dönen büyük bela ve sakladığı aile sırrı, bölümün en dikkat çekici ve merak uyandırıcı detaylarından biri. Pembe'nin eski mahallesindeki hayır eviyle ilgilenmesi ve aile üyelerinin sırayla onu ziyaret etmesi, geçmişle bağların kuvvetlenmesini sağlarken, Nursema'nın annesine olan desteği, karakterin olgunlaşma sürecini vurguluyor. Öte yandan, Fatih ve Cansu arasındaki ilişkiyi öğrenen Görkem'in devreye girmesiyle, olayların daha komik ve şaşırtıcı bir yöne kayacağı açık. Kıvılcım'ın Cemal'e olan şüpheleri ve yaşadığı ikilem ise, hikayeye dramatik bir derinlik katıyor.